Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz değerli dostlar, sevgili hanımlar. Bugünkü modelim gerçekten çok güzel, şöyle şeker tadında bir model olacak. Çok da hepinizin beğeneceği güzel bir model olacak. Çok da tatlı, şık bir model. Şöyle düz yazmanın üzerine yapabileceğim en güzel modellerden bir tanesi. Şöyle rengarenk yapacağım. Siz dilerseniz iki renk veya sade bir tane renk de yapabilirsiniz. Altına bir renk ve üzerine de şöyle rengarenk de veya dediğim gibi tek renkli de yapabilirsiniz. Şimdi sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, videoma geçmeden önce sizden ricam, eğer kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olup destek olabilirsiniz. Abone olduktan sonra zil butonu var. Onu da aktif hale getirirseniz her gün bir video yüklüyorum ve model yüklüyorum. Siz de aniden size bildirim gelir ve aniden siz de modellerinden haberdar olursunuz sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Şimdi bu 2025'in son günleri yaşıyoruz. 2006'ya hayırlısıyla sağlık ve sıhhatle inşallah hepimiz için güzel bir yıl olur sevgili dostlar. Destek veren, bu yılda destek veren, beğeni yapan, yorum yapan, izleyen, izlemeyen tüm değerli dostlarıma da teşekkür ediyorum sevgili hanımlar. Umarım istediğiniz gibi bir yıl olur ve sağlıkla, sıhhatle sevdiklerinizle geçirmeyi nasip eder hepimize inşallah değerli dostlar. Umarım en güzel yıllardan bir tanesi olur. Değerli hanımlar, sevgili takipçilerim, hemen iplerimi kenara alıp ve modellemeye geçiyorum.
Masum.
Niye sana bizden başka herkes masum görünüyor ya?
Öyle çünkü. Sude'nin bir suçu yok. Kardeşinin bir suçu yok. Eli kanlı olan babam. Elinde kardeşimin kanı olan sensin.
Yeter! Yeter artık, kaç gündür beni suçlayıp duruyorsun, yeter. Can benim de kardeşimdi, anladın mı? Sen dünyanın öteki ucunda keyif çatarken ben burada her gün korkuyla, kardeşlerime, aileme bir şey olur mu korkusuyla yaşadım. Beni suçlamayı kes artık. Bunca yıldır bizi yalnız bıraktın, biraz da kendini suçla.
Evet hanımlar, şöyle yazmamın etrafına bu şekilde zürafalar yaptım. Şimdi 5 tane zürafa yaptım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Hemen 5 taneden sonra ipimi geriye doğru alıyorum. Hemen diğer zürafaları yapıyorum.
Şimdi yazmanın etrafından aynı renk geçtim. Üzerine de rengarenk yapacağım. Hemen şöyle geriye dönüyorum. Şöyle iki tane zürafamız kaldı. Hemen tekrar geri dönüyorum. Ve şöyle tekli zürafanın da şöyle tepesine düğümümü atarak hemen buradaki ipimi alacağım. Şimdi hemen buradaki ipimi aldım. Hemen bir diğer ipimi hemen yanına, siz renkleri karar, renk seçimleri siz istediğiniz renkle yapabilirsiniz. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi tekrar geriye dönüyorum. Hemen yanındaki zürafalara atıyorum. Tekrar geriye döndüm. Şimdi tekrar dönüyorum. Ve her sırada bir tane şöyle zürafamız eksiliyor. Hemen tekli zürafamı da yapıyorum. Evet. Hemen bunu da aldım.
Hemen tekrar ilk şöyle zürafaya düğüm atıyorum. 2 3 4 ve 5. Hemen döndüm. 2 ve 4. Hemen geriye dönüyorum. Evet. Bakın hem kolay hem de şöyle rengarenk güzel şık bir model. Tekrar döndüm. Evet hanımlar. Şimdi bu şekilde diğer renklerimi de hepsini de şöyle rengarenk modelimi tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, bakın modelim dediğim kadar şöyle güzel şık bir model oldu. Bakın bu şekilde rengarenk yazmaların etrafına şöyle dilediğiniz renkle yapabilirsiniz sevgili dostlar, değerli hanımlar. Piramit modeli bu şekilde bence şık bir model. İsterseniz iki renkli, isterseniz bu şekilde rengarenk de yapabilirsiniz. Sevgili dostlar, değerli hanımlar, bugünkü modelim de bu şekildeydi. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.